Öncelikle arkadaşlar bu videoda fazla fazla konuşacağız her şeyi. Haftalık kapanışa değineceğiz. 100 günlük hareketli ortalamadan bahsetmiştim vesaire. Son durumu konuşacağız. Ne olacak bunları konuşacağız sizlerle birlikte. 30 Nisan'da Bitcoin 59.000 dolarlara düştüğünde 100 günlük hareketli ortalama vardı. Geçtiğimiz videoda bahsetmiştim. Onun altına iğne atımı oldu ve 57.000 dolarlara falan düştük. 56.500 dolarlara. Bu borsadan borsaya değişkenlik gösteren bir faktördür. 5 yazdım. Ondan sonrasında arkadaşlar FED günü buralara kadar düşmüştük. Bak 56.000 dolarlara kadar, 57.000 dolarlara kadar. Sonrasında anlaşılan toplantıdan bir gün sonra yukarı gideceğiz. Sonra yukarı gidip 65.000 dolarlara kadar çıkış yapmıştık. Şimdi ve alt sezon yazdım. Tamam mı? Alt sezon yazdım. Bunu neye göre yazdım? Ne oldu? Ne bitti? X'ten de beni takip edin. Bu yazıyı okuyun. Tamam mı? Buradaki yazıyı okuyun. Bir daha okumanızı öneriyorum falan hatırlatmıştım. 8 Nisan'da belirli bir yazı yazmıştım. Beni X'ten takip etmeyi unutmayın. Buradan önemli paylaşımlar ve hızlı etkileşimler kuruyorum sizlerle birlikte. Bu şekilde buralardan takip edin. Ayrıca videomuza da like atarsanız, kanalımıza da abone olursanız hızlı bir şekilde sizlerle etkileşim kurabiliriz. Video düştüğü zaman direkt bildirim alabilirsiniz ve kaçırmamış olursunuz. Zaten fazla video çekmiyorum. Az ve öz konuşmaya bakıyorum. Şimdi öncelikle haftalık kapanışa değinelim sizlerle birlikte. 20 günlük ve 50 günlük hareketli ortalamamız var. 20 günlük hareketli ortalamamıza milimetrik olmasa da bir temas sağladık arkadaşlar. Bu da 56.700 dolar civarından geçiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu gördüğünüz mum geri dönüş mumu. Fakat haftalık kapanışı kapattığımız için ve bugün günlerden çarşamba olduğu için haftalık kapanışa doğru giderken düşüyormuş gibi bir izlenim verip sonrasında haftayı 63.000 dolarların yukarısında kapatma ihtimalimiz var pazar günü, tamam mı? Bu yüzden altcoin'lere bakarak piyasa yorumlanmaz. Altcoin'lere bakarak dominansı yorumlayacaksın. Ne olabilir, ne bitebilir? Evet, hepsi bağlıdır. Ama dominans veyahut da Total 3, Total 2, Tether'in dominansı, USDC'nin dominansı sana zaten söyler. Bitcoin'in bulunduğu konum önemli değildir. 100 bin dolar, 200 bin dolar olsa da senin altcoin'in çıkmaz. Dominans yükseldiği takdirde altcoin'leri ezer ve kendi hareketlerini sergileyemezler. Tabii ki de istisnalar olur. 10 kat, 5 kat, 8 kat, bunu ayı döneminde de görüyoruz. Çok az ama boğa döneminde daha da fazlalaşıyor bu durum. Bu yüzden çok sade ve öz konuşmaya bakacağım arkadaşlar. Haftalık kapanışa giderken buranın tekrardan 63 bin dolarların yukarısına döndüğünü görebiliriz. Hatta 64 bin doların üstünde de mum kapatabiliriz. Kaç haftadan beri düşüyoruz? 1, 2, 3, 4 haftadan beri düşüyoruz ve bunu da iğne şeklinde attık. Hem 100 günlük hareketli ortalamanın altına temas ettik, hem de haftalık bazda 20 günlük hareketli ortalamamıza bir temas sağladık. Gördüğünüz gibi bu nokta çok önemli. Bütün analizciler, teknikçiler burayı bekleyecektir ve hatta şu noktayı bekleyecektir. Çünkü buralar retest konumu arkadaşlar. Hatırlarsanız retest olayını anlatıyordum sizlere. Major retest konumu 28 ile 33 bin dolar aralığı.
Buraya vakti ve zamanı geldiği zaman çökeceğiz. Bunu da anlatayım sizlere. Şimdi Bitcoin zirvesini kırar. 73.000 doları kırdı mesela, tamam mı? Sonrasında düzeltme verir ve bu düzeltme hemen olmaz. Yavaş yavaş olur. Sonra dominansı yükseltir. Bu düzeltme ile birlikte altcoin'ler düşer. Dominans da yükseldiği zaman şu an o durumu yaşıyoruz. Ve Bitcoin gördüğünüz gibi böyle bir iğne attı. Bunun çıkışını yaparken, yukarı doğru giderken dominansı düşürmeye başladığı zaman sırası gelen altcoin gider. Fakat bu durumu şu anda bu konumda yaşamıyoruz. Lakin bunu 1-2 aylık süre içerisinde yaşamamız ihtimaller dahilinde. Bunu bu 1-2 aylık dilim içerisinde yaşarsak o zaman arkadaşlar ara bir yükselişe gireriz altcoin'lerde. Ama yaşamazsak, bu şekilde gidip gelirse arkadaşlar altcoin'ler 2025'in ilk çeyreğinde çıkacaktır. Dominans ne kadar çok yükselirse rally'nin süresi ve boyutu, potansiyeli o kadar fazla artar. Şu anda 55 seviyesindeyiz. Birazdan dominans tablosuna geçtiğimiz zaman zaten yorumlayacağız bunu. Ben sizlere olacakları anlatıyorum. Ben ne yapmamız gerektiğini, ben ne yapıyorsam bunu anlatıyorum. Ben şu an bekliyorum. Sabırlı bir şekilde. Sizlere diyordum ki bundan 4 ay önce Nisan ve Mayıs ayında düşeceğiz. Ama neye göre diyordum? O zamana kadar Bitcoin zirve tazeler. Zirveyi kırar, sonra düzeltmesini yapar. %30, %40, %28 aralığında. Altcoin'ler düşer. Sonra Nisan ve Mayıs arasına kadar altcoin'lerde böyle 5 kat, 4 kat ara güzel bir yükseliş görürüz. Sonra piyasa çöker diye düşünüyordum. Ama bu tarih ötelendi. Yani bu bir çöküş veyahut da bunu bir çöküş olarak adledemezsin. Bu bir düzeltmedir. Bitcoin bu kadar bir düzeltme yapabilir. Ne kadar? %20, %19 civarında. Ki Bitcoin buraya kadar da düşebilir. Yani 52 bin dolarlara kadar %28 bir düzeltmedir. Çünkü baktığınız zaman geniş resmi arkadaşlar gidiyor, tamam mı? Bak buradan kalkıyor Bitcoin. Gidiyor, düzeltmesini yapıyor, sonra gidiyor burada belli bir alana sıkışıyor. 31 bin dolar ile 25 bin dolar aralığına sıkışıyor 3-4 ay boyunca. Sonra sert bir yükseliş arkadaşlar, belki de burada 3-4 ay boyunca dinleneceğiz. Ne ile nere arasında? 52 ile 60 bin arasında veyahut da 68 bin aralığında. Ama bu noktada biz dinleniyorsak bir problem yok arkadaşlar. Bu sefer yazın sonuna doğru bir çıkışın devam edeceğini göreceğiz. Bu cycle çok başka. Bu cycle veyahut da döngü çok başka. Bunu okuyabilmemiz için 1-2 aylık süreç içerisindeki olayları izlemem lazım ve revize ederek ilerleyeceğiz. Zaten birazdan dominans tablosuna veyahut da Ethereum'a baktığım zaman bunu beraber gayet iyi bir şekilde anlayacağız. Günlük bazda da arkadaşlar 20 ve 50 günlük hareketli ortalamamızın altındayız. Bak burada da yükseliyoruz, tamam mı? 20 günlüğü tuta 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 sonra aşağısına düşüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağıdır aşağısındayız bunun.
Yukarısına geçtiğimiz zaman yükseliş başlıyor. Yani bu şu demek oluyor. Yükseliş geliyor diyebilmemiz için 67 bin dolarların, o dediğim videoda da aynı şekilde bu değişmedi. 67-68 bin dolarların yukarısında kapanışı gördüğümüz zaman bu zirve tazelenir. Nerede olursak olalım, 52 bin dolara düşelim veyahut da 57 bine bir daha düşelim veyahut da buradan direkt kakalım, 67-68 bin dolarların yukarısında kapanış lazım bize. Şimdi en önemli şeyimizi ekliyoruz. 200 günlük hareketli ortalama ve 4 saatlikte buna bakıyoruz. Ama bakmadan önce bak, 200 günlük hareketli ortalama şu anda 50 bin dolarda. Tamam mı? Bak burası tam destek konumu. Buraya kadar bir düşüş olursa korkmayacaksın. Nedenini anlatacağım altcoin'lere değinmeye başladığım zaman sana. Ama olmazsa bir problem yok. Ve burası çok önemli. Düşen bir trend var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Düşen bir trend. Şu anda da düşen bir trendin yukarısına temas ettik. O 3 çizgisine. Aslında bu şekilde çektiğimiz zaman zaten bu düşen trendin asıl ana yapısı 67-68 bin dolarlardan geçiyor. Bu yüzden bunun yukarısındaki kapanış önemli. Buraya bir daha temas ediyorsak, ret yiyorsak o zaman problem oluşabilir. Biliyorsunuz 2024 yılındayız ve yapay zekalar ile birlikte savaşıyoruz burada. Ve birçok teknik analizci, algoritma, birçok bot, birçok trading bot var. Ve bunlara karşı oynuyor bu piyasa. Şu anda teknik olarak bu piyasa ilerliyorsa ve yanıltacaklardır. Çünkü teknik olarak baktığın zaman çoğu indikatör böyle kısa vadede sat diyor. Eğer ki bu 50 bin dolarları da gösterirse ve altına da kapanış yaptırırsa bütün hepsi sat diyecek ve ondan sonra yeni bir savaş başlayacak. Bu botlara karşı oynamak biraz zor. Çünkü bu botlar sata geçtiği zaman ve hepsi short açtığı zaman bunu karşılayacak adam gelmiyor. Ve gelmediği zaman da sürekli piyasa düşüyor. Biz bu aydan nasıl kurtulduk arkadaşlar? Patladı. Bütün herkes patladı. Bir anda yukarı çıktı. 20 bin dolarlara kadar falan. Sonra patladı. Burada çok cebelleştik bu botları patlatabilmek için. Sonrasında sert bir şekilde yukarı çıktık. Yani demem o ki arkadaşlar, bir savaş içerisindeyiz. Bu savaşı en basite indirgeyerek kazanabiliriz. Çok özür dileyerek konuşuyorum. Bokunuzla savaşmanıza gerek yok. Bekleyeceksin. Niye biliyor musun? Dominans yüksekti. Altcoin'ler zaten çıkacak. Bir problem yok. Yani altcoin'in buradan %30 da düşse her türlü 4-5 kat yapacak. Bunu sorgulamana gerek yok. Ama gidip bu piyasa koşullarında 10 kat yukarıda 5 kat yukarıdaki coin'lere girme. Cidden güzel yeni dipler yapanlar var. Ne bileyim yatay gidenler var. Belli bir range'de gidip gelenler var. Benim aldığım altcoin'ler öyle. Sabırlı olacaksın. Kazanacağız. Ben sana basit bir şekilde nasıl kazanabileceğini anlatıyorum. Kendimce doğruyu anlatıyorum. Ve 4 saatlikte 200 günlük hareketli ortalama. Bak burayla cebelleşiyoruz. Kaç günden beri arkadaşlar? Bir temas, iki temas yine. Şimdi biz bunun kaç günden beri altındayız. Bak kapatayım gör. Kırmızı çizgi. Bunun üstüne attığımız zaman yükseliş başlayacak. 65 bin doların üstünde 4 saatlik kapanış lazım bize. Gördüğünüz gibi bayağıdır altındayız. Altında kal ve yüksel aktif. Niye biliyor musunuz? Bak biz bu şekilde zaten bu konumlara geldik. Burada Bitcoin hatırlarsanız yataydı. 40 bin dolar ile 48 bin dolar. Bu şekilde biz burada yine dibi vurmuştuk.
Yatay gidiyor belli bir range arasında, 44 ile 40 arasında. Sonra yükseliyor 49'a, sonra altında kalıyor arkadaşlar. Ne yapıyor? 38 bin dolarlara düşüyor. Sonra bak bunu tutuyor, bunu yapışıyor. Bir üstünde kapatıyor, bir aşağısında. Bir üstünde, bir aşağısında. Sonra yeni bir rally zirve tazeliyoruz. Şimdi ne yapıyor arkadaşlar burada günümüzde? Gördüğünüz gibi dokunuyor, düşüyor. Dokunuyor, düşüyor. Şimdi bunun üstüne atıp yine yapıştığını görürsek o zaman yeni rekor geliyor diyebiliriz. Bu geçmişten feyz alabileceğimiz bir olay değil. Belki de attığı gibi yükselecek. Çünkü bak bu birinci örnekte, bundan önceki bir örnek daha var. Gördüğünüz gibi burası da 31 bin dolar ile 25 bin dolar aralığında gittiğimiz range. Tamam mı? Bak atıyor yukarısına arkadaşlar, sert bir yükseliş, sonra bir de altında kapatıyor. Sonra bak burayı tutuyor, gene yükseliyor. Yine tutuyor burayı altında. Bak altında kapanışlar yapıyor burada. Sonra yükseliş başlıyor. Bu yüzden bunun üstüne at, aşağısına in, üstüne at, aşağısına in yapacaktır. 200 günlük hareketli ortalama. Bu önemlidir 4 saatlik bazda. Yani demem o ki arkadaşlar, bak yine temas ettik. Bu destek noktalarını tutarız. Nereye kadar? 60.500, sonrasında 61.800 dolarlar. Buralar önemli konumlar. Bu nokta da önemli. 56.700 güzel bir yere temas ettik. Bak şu nokta. Belki de belli bir range aralığında gidip geliyoruz. Tamam mı? Ve 2 ay sürecek, bir ay sürecek. Sonrasında yeni bir rekor gelecek ki şunu anlamanız lazım. Bitcoin'de rekora gerek yok şu anda. Dominansı zaten yükselttiler. Bu şekilde ara rally yaşatabilirler. Zemin hazırlanıyor. Bitcoin zirve kırıyorsa bu olay yine erteleniyor. O zaman 2025 ilk çeyreğinde biz rally görüyoruz. Altcoin rallisi. Ama biz burada gidip gelirken bu şekilde arkadaşlar dominansı yükseltiyorsa ve bir kez daha Bitcoin aşağısına gidiyorsa ve buradan dominans 56, 57, 58'lere temas ediyorsa yukarı doğru giderken o zaman dominansın düştüğü senaryoda altcoin'lerde çıkış görür. Bunu daha nasıl basite indirgeyebilirim? Çok basit anlatmaya çalışayım. Bitcoin'in bulunduğu seviye önemli değildir şu anda. Tamam mı? Çünkü yeni zirve kırmıştır. 73-74 bin dolar. Belki bu zirve 80 bin dolar olacak. Ama biz ara bir rally bekliyoruz. Tam majör bir rally beklemiyoruz. Yani bu dominans 35'in altına düşmeyecek. 46'ya 47'ye düşerken 3 kat 4 kat yapacak. Sonrasında arkadaşlar yoluna devam edebilir. Bunu yine duruma göre konuşacağız. Yani 28-33 bin dolar senaryomuz işleyecekse arkadaşlar bunu birçok çeşit senaryo ile bile atledebiliriz. Ama önümüze bakmamız lazım. Şu anki mevcut durumu konuşmamız lazım. Şu anki mevcut durumu arkadaşlar önemli değil diyor sana. Dominans yükseliyor ve altcoin'ler çıkmadan bu iş bitmez diyor. Şimdi gelin dominansın tablosuna bakalım. Bak dominansta düşen bir trend var. Şimdi burası kırılmış gibi gözüküyor.
Burası önemli. Burası kırılmazsa 55.07 veyahut da 55.23'e temas ettiğinde düşerse altcoin'ler yine çıkacak bu 2-3 günlük süre içerisinde. Yani şu an ufak bir korkutma, içeriden atmak için uğraşma çabası olabilir piyasada. Onu sizlere söyleyeyim. Ama burası tekrardan ikili tepeye gidiyorsa altcoin'lerimiz ezilir. Tamam mı? Bitcoin'in düştüğü senaryoda. Bitcoin düşerken burası yükseliyorsa çok ezilir. Ama Bitcoin çıkıyorken burası yükseliyorsa altcoin'lerimiz çok ufak ezilir. Sonra tatlı yeriz. Bu oldu zaten. Bitcoin şu anda çıkarken 56.000'den 65.000 dolara Bitcoin dominansı yükselterek çıktı. Bu da dolu bir yükselişin olduğunu sana söylüyor ve kaymak yiyeceğimizi sana söylüyor kısacası. Günlük baza da baktığımız zaman arkadaşlar ne zamanki dominans 53'ün altına gelir. Bak bu 53'ün altına gelir. O zaman altcoin'ler de güzel bir yükselişin yaklaştığını anlayabiliriz. Ethereum dominansa da baktığımız zaman burası destekte. Yani Ethereum'un destekte olduğunu sana söylüyor. Zaten destekte 2900 dolarlar bak. 2900 3000 dolarlar burayı tutacaktır. Tutamazsa bu Ethereum belli ki belli bir range içerisinde gidip geliyor. Yani 2800 dolar ila 3200 dolar aralığında gidip geliyor. Bunu burada trade edeceksin veyahut da alacaksın. Bunda da düşen bir trend var. Bu düşen trendi nasıl kıracak bu Ethereum? Bitcoin dominans düşmeye başlayınca piyasadan ayrışacak ve Ethereum kendi başına yukarı doğru çıkarken dominansı düşürecek. Ethereum dominansını yükseltecek. Total 2'ye Total 3'e para girmesini sağlayacak ve altcoin'leri peşinden sürükleyecek. Bu olacak. Ben tam bir rally beklemiyorum. Ara bir rally bekliyorum. Mayıs ve Haziran içerisinde. Bu yüzden alt sezon yazdım. Şimdi USDT dominansımıza baktığımız zaman arkadaşlar bak bu noktaya temas etti. Etmesi gereken noktaya temas etti. Şu anda da bak bu gördüğünüz nokta 5 seviyesine temas etti. Piyasa buradan destek alabilir. Yani piyasaya tekrardan buradan para girebilir demek oluyor bu. Ama piyasaya tekrar buradan para girmezse ve bu 200 günlük hareketli ortalamaya temas gelirse o zaman o dediğim Bitcoin'de seviyeler gelir. 52.000 dolarlar. Aynen. Bu noktalar gelebilir. Çünkü orası retest konumu. Ama ben size şunu söylüyorum. Bak. Teknik olarak konuşsam altcoin'lere buradan girerim. Tamam mı? Piyasaya da buradan girerim. Niye? Çünkü arkadaşlar burası retest konumu. Buraya hala daha bir retest atılmış değil. Ama dediğim gibi algoritmalar, trading botlar, bu teknik analizciler burayı bekliyor mal almak için diye düşünüyorum. Yani öyle olmalı. Buradan yine bunlara mal aldırtmazlar. Belli bir kanal içerisine gelir ve düşen bir trend varmış gibi gösteriyor ama belli bir alan içerisine gidip geliyor. Seni korkutuyor şu an. Belki de böyle şak diye bir mum atacakmış gibi bir izlenim veriyor. Bana da mesela baktığım zaman Bitcoin'e şu anda şak diye bir alta yine olabilir bir görünüm var. Anladın mı? O vibe'ı veriyor sana.
Ve Total 2'ye baktığımız zaman arkadaşlar Total 2'de de önemli destek noktamız gördüğünüz gibi şu nokta. Burayı da tutmaya devam ediyoruz. 971 milyar dolarlar ve ara destek gördüğünüz gibi tam bu nokta. Yani 900 ya 1 trilyon dolarlar diyelim. 1 trilyon doları tutuyoruz. Total market büyüklüğüne de tamamen şöyle bir yorum yapıyorum. Her türlü zirveyi kırmak zorunda. Bak daha Bitcoin yeni rekorlar gelmiş. Zirve kırmadı. Niye? Altcoin'ler eskisi gibi çıkamadı. Niye? Dominansı yükselttiği için. Anlatabiliyor muyum? Yani bu piyasa 3,5 trilyonlar, 4 trilyon dolarları görecek. Bu da şu demek oluyor. Düşüşleri takma. Çıkacağız. En kötü 2025 ilk çeyrek. Bunu ben size başından beri anlatıyorum. Son olarak da arkadaşlar neye değineyim biliyor musunuz? Altcoin'lerin dominansına değineyim. Bak burası da belli bir kanal içerisinde girip geliyor. Yani altcoin'ler bu 1-2 aylık süre içerisinde dediğim gibi çıkabilir. AI'de destek noktasında şu anda 1.02'ler, 1.08'ler buralar alım konumu bir yükselişe hazırlandığını düşünüyorum. ENS arkadaşlar bizim aldığımız konum 22 dolar ile 18 dolar aralığı. Güzel bir proje. Cidden güzel duruyor. Kötü durmuyor ve bu dominans düşmeye başladığında sert hareket edeceklerden bir tanesi. Şu anda AI, ENS, STMX, NKN ve NFP tutmaya devam ediyorum. NFP ise şu an 52 cent ile 46 cent aralığında gidip geliyor. AI şu anda retest atmış bulunmakta bak. Bu noktasına retest attı. Sonrasında 1-2 gün sonra yine yükseldiğini göreceğiz. Ve nereye gidebilir arkadaşlar? 1.37, 1.40 bantlarına gidebilir. ENS için ise 16.70 önemli direnç konumu geçtiği zaman zaten yine 19-22 dolarlara yerleşir. Zamanı gelince de dediğim o 40 ile 44 dolar aralığına gittiğini göreceğiz arkadaşlar. STMX çok pumping bir proje. Çıkarttıkları zaman, ona karar verdikleri zaman kötü durmuyor arkadaşlar. Bu benim aldığım coinlerin hepsi iyi duruyor. Yani görsel anlamda hem teknik hem temel anlamda. Anlatmak istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Her şeye bir tutam değinmeye çalıştım. Beni X'ten takip edin. Hızlı etkileşim kurarız. YouTube kanalımıza abone olun. Oradan videolar geldiği zaman bildirimleri açın ve hızlı bir şekilde videoları dinleyin, izleyin. Ve videolarımıza beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben Kadir Kalaycı diyorum. Gelip dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakmanızı istiyorum. Görüşmek dileğiyle.